Var mı sende Mete? Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Dün demiştik bu bölüm nefse karşı insanı uyarmaya dair. İşte Burak
Geliyor.
وَالنَّفْسُ كَالطِّفْلِ اِنْ تُهْمِلْهُ شَبَّ عَلَى حُبِّ الرَّضَاعِ وَاِنْ تَفْطِمْهُ يَنْفَطِمِ. Tabi nefs kelimesi arkadaşlar yine nahvın bir kuralını söyleyelim. Genelde nefs müennes olarak kullanılır. Kur'an'da nefsi mesela ve nefsin ve ma sevvâha, orada müennes kullanmış. Ama burada bizim müellifimiz efendime söyleyeyim burada in tuhmilhu damiri onun nefse irca ettiğini söylemeyelim. Tıfla irca ettiğini söyleyelim. Yani diyor ve nefsu, insan nefsi kettıfli çocuk gibidir. İn tuhmilhu, eğer çocuğu bırakırsan, tuhmil ehmele fiilin mudarıdır. Hani bu kelam-ı kibar var ya, Rabbul Alemin yumhil ve la yuhmil ve la yumhil. Yumhil ve la yuhmil. Tersini söylüyor. Yumhil ve la yuhmil. Mühlet verir ama ihmal etmez. İşte bu tuhmil ehmele kökünden şeydir. İhmal etmez. İhmal etme anlamında. Yani eğer diyor sen çocuğu bırakırsan şebbe alâ hubbur rıdâ. O süt emzirme sevgisiyle, tutkusuyla gençleşir. Yani gençliğine kadar annesinden süt emzirmeye devam eder. Babamın rahmetli bir öğrencisi vardı. Diyordu ben annemin tek çocuğuydum. Daha 5-6 yaşına kadar süt emzirmeye devam etti. Evet. Hatta diyor ben gidiyordum, çocuklarla oynuyordum. Ondan sonra anneme geliyordum. Anne diyor biraz ver. Ondan sonra tekrar oynamaya gideyim. Yani bu sözün misdakı. Ve in taftımu, taftım fatama kökünden kesme. Yani Fatime kesen demek. Biliyorsunuz bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bi'se el emaret için yani yöneticilik için ni'mel murdi'atu ve bi'sel fatimetu, yani şey itibariyle güzel emzirir ama kötü de ne yapılır? Keser.
Evet. İşte burada da
Yani yani o makam geçtikten sonra
yani insanı kötü geliyor. Ona işaret. Evet. Burada da fatım şey anlamındadır. Yani eğer sen çocuğu sütten kesersen haliyle yani fatımı o da kesilir. Dolayısıyla nefis, eğer siz onu günahlardan keserseniz önünü kesmiş olursunuz. Yok eğer ona bir şey olmaz deseniz o alabildiğine dalacaktır ve artık siz onun önünü kesemezsiniz. Dolayısıyla ben <clears throat> önce dedim acaba müzekker damirini merca etmiş ama o tuhmiluhu şebba taftımuhu yenfatımdaki bütün damirler tıfla gider. Evet. Fasrif hevaha. Öyleyse nefsin hevasını yani şeylerini, isteklerini engelle. Ve hadir ve şundan kork. Yani şundan sakın şeyli ol, tedbirli ol. Neden? En tuvelliyehu. O nefsin hevasına vilayet verme, yani onun üzerinde hakim kılmaktan sakın. İnnel heva ma tevella yusmi ev yasmi. Burada yusmi yasmi arasında cinas var. Ki bu çok şey kullanır. Yani edebi sanatları çok fazla kullanır. Burada ikisinin arasında cinas var. Ama diyor innel heva, nefsin istekleri, arzuları, ma tevella, onlar yetki, nefsin idaresi onlara verildikçe ya yusmi, ya seni öldürürler, ev yasmi veya seni rezil eder. Yasmi vasama kökünden. Vasama ayıplama. Evet. Yusmi de öldürmek. Yusmi asma yusmidendir. Asma öldürmek.
o bir yerde Esselamu Aleyküm.
O sim, o ayrı. Esselamu aleyküm ayrı. Evet. Anlaşıldı değil mi? Yani nefsin heva ve hevesleri ma tevella. Onlara sen yetki verdikçe Onlar senin üzerine ne olacaklar? Etkin baskın gelecekler ve ya seni öldürürler. Bugün gördüğümüz gibi. Yani öyle oluyor ki adam kendi nefsinin bir isteği için adam öldürüyor. Hayatını da mahvediyor. Kendisi burada öbürü de gidiyor. Dolayısıyla o hava ve heves yetkili oldukça, etkin oldukça ya öldürür ya veya adamı rezil eder. وَرَاعِهَا وَهِيَ فِي الْأَعْمَارِ سَائِمَةٌ. وَرَاعِهَا ne yap? Nefsi koru. Yani dikkatli ol. Bu ra'i, ra'a yura'i muraattan gelir. Muraat bir şeyi gözetlemek, koruma altına almak, onu gözetlemek daha. Ki zaten çoban, ra'i denmesi de bundandır. Diyor, <clears throat> eğer nefsim amellerde otluyorsa, nefsim amellerde otluyorsa, ne demek? Yani nefsin bazı amelleri böyle istekli yapıyorsa ona da dikkat et. Bakarsanız hiç farkında olmadan riyakarlık için o işi yapar yine. Ve in hiye istahletil mar'a felâ tusmi. Eğer nefis otlağı tatlı bulur, çok zevkli otlakta otlamaya devam ederse felâ tusmi. Sen onu otlat. Yani tabi bu iki şekilde de anlaşılabilir. Yani nefis bir takım normal gördüğümüz amelleri böyle çok istekli olur, çok böyle zevkli yapıyorsa dikkat et, orada bir bit yeniği var demektir. Veya salih ameller. Salih amellerden baktın ki nefis çok istekli yapıyor, zevkli o işi yapıyor, oraya dikkat et. Acaba orada niye öyle yapıyor? Birisinin gözüne girmek için mi? Reklam yapmak için mi? O amellerle afişe olmak için mi? Ona dikkat et. Çok yani hikmetli bir şey.
Evet, Fener seçimi nereye geliyor? Fener
Fela tusimi. Yani onu evet şeyden geliyor. Esmeden yani esme, eseme. Se'eme var ya. Se'eme daha doğrusu <clears throat> sâme yesûmu sevme. Sevemedir. Bu tabi onun şeyi tüsimi okuduğumuzda ifal babı ve esama yani hayvanı otlatma. Hani şeyde geçiyor ya hadiste fissâimeti zekatı.
Ha.
Tabi yani o da sâme yesûmu sevmemden.
Anlaşıldı mı? Evet.
Türkiye'de zaten bir amal sat değil de isim değil mi?
Saimet. Tabi sinir. Evet. Sat mı? O yok, o yanlıştır. O saimetündür. Saimetün yani otlayan. Evet, o anlamda. Kem hassenet lezzeten lil mer'i katileten min haythu lem yedri enne sümme fil desemi. Bu kemi haberiyedir. Teksiri ifade eder. Bu diyor nice kerreler. Yani şöyle aslı, yani kem marratin veya kem marratin. Nice kezler, nice zamanlarda nefis hasseten, hassenet güzelleştirmiş, lezzeten bir lezzeti kime lil mer'i kişiye, yani sahibine. Sahibine çoğu zaman bazı lezzetleri tatlılaştırıyor ama katileten. Onu öldürüyor. Ve bugün münkerlerin, günahların çoğunu yapanlar da bu beytin mıstakıdır. Nefisleri onlar. Yani diyor ne oldu yani insan? Yani biraz yani paran evde yatacağına bankaya ver, bir şey olmaz. Nasıl olsa herkes maaşını bankadan alıyor. Tabii bir tarafta zaruretin olduğunu aklını getirmiyor. Mesela yani. Ve çok affedersiniz, özellikle kadınlarla haram ilişki kurmada da nefsin bu şeyi çok görülüyor. O nefs insana böyle şey güzel besliyor, bir şey olmak yani. Yani der ve eleyahbillah insanın maddi ve manevi yönünü. Bugün birçok aile bu yüzden yıkılıyor. Kem hassenet lezzeten, o nice lezzetleri şahıslara güzelleştirmiş, kolay göstermiş, önemsiz göstermiş ama o arada katil eder. Onu öldürmüş, öldüren.
Sevvelet
Ve o seyvele tezyin etmek. Yani bu da onun manası. Min haysu öyle bir yerden yapıyor ki lem yedri, lem yedri'deki damir mer'e gider. Kişi bilmez. Bu yedri dera fiilinin mudarıdır. Dera yedri. Lem-i cazime gelince lamül fiili hasf olmuş.
Men haysu öyle bir yerden ki lem yedi kişi bilememiş ki enne sümme fiddesem. O yağlı ette zehirin olduğunu bilememiş. Yani o güzel, tatlı, kolay, önemsiz gösterdiği o şeyin onun hayatını zehirleyeceğini bilememiştir. Çok, yani hakikaten bu özellikle altın harflerden yazılması lazım. Beyt. Hele bugünkü modern dünyanın her tarafına bunu böyle lambalarla yazılması, ışıklarla yazılması gereken bir şey.
Teşekkür ileyha rihal.
Efendim?
Teşekkür ileyha rihal.
Aynen öyle.
Lezzeten farklı.
Efendim?
Lezzeten
Ha tabii tabii. Katilden lezzetin sıfatıdır. Veya hal de yapabilirsiniz. Yani şöyle, ya kem hassenet lil mer'i lezzeten katileten. Şahsen nice katil lezzetleri güzel göstermiş. Bu da olur. Veya şahsen nice lezzetleri onu öldürerek, o zaman faalden hal olur. Hasenetin faalinden. Ama sıfat da olur yani. İkisi de olur. وَخْشَ الدَّسَائِسَ مِنْ جُوعٍ وَمِنْ شَبَعِ. İhşa, haşye yakşa korkma anlamındadır. Kork. Neden kork? Eddesaise. Nefsin bazı sinsi şeyleri var. Sinsi durumları var. İnsan böyle evvel emirden baktığında zannediyor ki güzeldir. Çok iyi yani. Ne güzel. Hani derler ya adama demiş, birisi demiş, yani ne güzel namaz kılıyor maşallah. Hemen selam vermiş, bir de oruçluyum demiş. Yani işte bu o türden diyor vahşet desaise nefsin desiselerinden sinsi, gizli şeylerinden kork. O desiseler ne gibi? Mincu'an, açlığından da, yani açlık da yerine göre nedir? Desisedir. Mesela açlık iki türlü, iki yönden desisedir. Sinsi bir tehlikedir. Eğer kişi o açlığını insanlara zühdünü göstermek, bak bu işte o çok zahittir, onun için yemek yemiyor. Eğer böyle bir niyetle yaparsa o sinsi ve çok tehlikelidir. Veya ibadetlerini eda edemeyecek şekilde kendisini aç bırakıyorsa, bu da yine tehlikelidir. Yani bazı vazifeleri var. Diyelim ki milletin işinde çalışıyor ve ücret alıyor ama ben zühd yapayım deyip kendisini aç bırakıyor. Aç kalınca da orada verimli bir şekilde çalışamıyorsa bu onun için yine ne oldu? Sinsi bir şey oldu çünkü şey yapıyor. Adamın hakkına geliyor.
Değil mi? Yani bu iki açıdan. Şeba da öyle. Tokluk. Tokluk iki açıdan kötüdür. Ya hiç ihtiyacı olmadığı halde yemek yiyor, sırf böyle bir lezzet için yapıyorsa o tehlikelidir. Ne yazık ki bugün insanların yaptığı gibi. Bir de tokluğu çok yiyor, öyle yiyor ki artık ibadetlerini doğru dürüst yapamıyor. Değil mi? Karnı bir ton şişiyor, ibadetlerini yapamıyorsa şeba da o zaman nedir? Sinsi bir şey olmuş oluyor. Yani açlık olsun, tokluk olsun, eğer kişinin normal vazifelerini engellemeye vesile oluyorsa veya bunlar kötü niyetle yapılıyorsa onlar nedir? Sinsidir. Onlardan uzak durmak lazım. فَرُبَّ مَخْمَصَةٍ شَرٌّ مِنَ التُّخَمِ. Bu rubbe mahmasatın min cu'ane illettir. Yani hani açlık derken böyle insan aklına iyi bir şey geliyor değil mi? Çünkü nefsine muhalefet ediyor. Yani bu güzel bir şey. Ama diyor ferubba mahmasat. Niye biz ona da desise sinsi dedik? Çünkü birçok açlık vardır ki mahmasa o da açlıktır. Mef'ale vezninde. Hams kökünden o da açlıktır ve rubbe burada teksir içindir. Birçok açlık vardır ki şerrun minet tuhami. Tuham, tuhmetin çoğuludur. Yani tokluk veya oburluk. Birçok açlık vardır ki oburluktan daha kötüdür. Dolayısıyla yani şeriatın o istikamet vasat olan yolundan ayrılmamak lazımdır. وَاسْتَفْرِغِ الدَّمْعَ مِنْ عَيْنٍ قَدْ امْتَلَأَتْ مِنَ الْمَحَارِمِ وَالْزَمْ حِمْيَةَ النَّدَمِ. وَاسْتَفْرِغ, boşalt diyor. Neyi? Eddem'a. Gözyaşlarını boşalt. Min aynin, o gözden ki kad imtele'et minel maharim. Haramlarla dolan gözlerinin de o haramları işlediğine dair gözyaşlarını boşalt. Yani günahların için ağla. Allah'a karşı olan sorumluluğunu, taksiratını tasavvur et, düşün ve onlara karşı pişmanlık duyarak ağla.
Velzem himyeten nedemi ve pişmanlık perhizinden ayrılma. Himye şeydir, perhiz. Dolayısıyla diyor yani günahlara karşı pişman olan bir kimse o pişmanlık olduğu sürece adeta günahlardan korunur. Değil mi? Bu da onun için bir nevi perhiz olur. İşte o perhizden ayrılma. Yani daima günahlara karşı dikkatli ol, günahlardan uzak dur. Yani mesela arkadaşlar bu günah olayı bu insan toplumları için o kadar muhteşem bir şey ki. Yani insanın bir takım haramlarının olması, günlük hayatında bazı yasakların olması, rastgele her şeyi yapmaması müthiş bir şey. Ve bugün insanlar niye bu kadar, daha doğrusu hayat artık insanlar için anlamsız olmaya başlamış. Çünkü insanlar behimi, hayvani bir özgürlükle hiçbir had sınır tanımıyor. Günah mefhumu ortadan kalkınca tamamen hayvani bir hayat hakim olur. Kadında da erkekte bu kadınların bu kadar affedersiniz böyle hayasızca dolaşması, bu kadar böyle vücutlarının yarısını. Dün bir cenazeye gittik. Ya cenazeye çok affedersiniz. Göbeği açık olmuş. Yani bunu ağlar mısınız, güler misiniz? Yani anlamak mümkün. Yani bütün bunlar çünkü toplumdan haram mefhumu kalkmış. Birisi bana dedi ki o efendim Alevi. Dedim Alevi olalım. O Alevi olsun. Eğer toplum istikametli bir toplum olsaydı o kadın ister Alevi olsun, ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister ateist olsun, toplumu zehirlemeye şansı olamaz. Doğru değil mi? Yani nasıl ki mesela birisi kalkıp örneğin manifaturacıların çarşısının ortasında böyle bir yüksek ateş yakabilir mi? Yakamaz çünkü bütün o dükkanları için bir tehlikedir. Tehlike saçıyor. Bunların yaptığı tehlike çok daha kötü. Yani bugün bu kadınların bu kıyafetleriyle topluma saçtıkları fitne ve fesat her şeyden daha kötüdür. Hatta bunun için Zoymir diyor, bir kadınla bir kadehın Müslümanlar üzerindeki etkisi 1000 top güllesinden daha fazladır.
Bir misyoner 30 yıl Beyrut'ta misyoner, Orta Doğu misyonerliğini yöneten bir herifi şeriftir. Diyor bir kadınla bir kadın Müslümanlar üzerindeki kötü etkisi, zararı 1000 top güllesini onlara atıp tahribat yapan ondan daha tehlikeli. Ve çok doğru. İşte bütün bunlar mesela bu kadar serbestçe affedersiniz. Alkolün tüketilmesi, bu oyunların oynanması, yani toplum hakikaten çok. Yani şirazeden çıkmış. Bizim çocuk şeydedir, Bolu'da. Hafta pazar günü. Baktım Muhammed arıyor. Hayırdır? Dedi kardeşim bir kaza yapmış. Ve dedi karşı taraf illa diyor benim arabam bir şeydir. Bana 30 bin lira para vereceğiz. Çocuk da diyor ki biz şey yapalım. Polis çağıralım. Yok. Polis çağırmayız. Tabii ya. Sonra tanıdık biri var, o gitti. Ya bu dedi kumarhaneleri işleten bir kadın. Orada.
Hasta kadın. Hasta kadın.
Kadın tabii. Kumarhaneleri işleten bir kadındır. Böyle görünce burada nasıl bir şey kazanıyor? Halbuki bir şey yok yani. Yani arabasında hiçbir şey olmamış. Sadece hafifçe arabası arkaya kaymış ve tamponu, plastik tamponu vermiş. Yok efendim sen 30 bin lira. Nedir burada? Bedavadan para kazanıyor.
Hasta
Evet. Yani toplum adeta dün pazartesi günü okuldan geliyorum. Yolda o Bağlum yolundan geldim, o şeyde o yoldan araba fazla yoktu. Birisi el kaldırdı. Onu aldım arabaya. Yolda işte sen nerelisin falan konuştu. Ben dedi aşçıyım. Tamam hoş geldin. Dedi hocam bu toplum nereye gidiyor? Valla dedim toplum bu ahlaksızlıkla nereye gideceği belli olmuyor. Çok doğru. Hepimizin endişesi. Yani öyle olmuş ki sıradan bir insan bile bu toplumun ne kadar şirazeden çıktığını görüyorlar. Ama maalesef benim en çok üzüldüğüm şu, bu toplumda kendisini davetten sorumlu, imanı neşretmekten sorumlu, İslami davetten sorumlu görenler hiç kimsenin gıkı çıkmıyor.
Yani kimse, yani birkaç tane bir en azından bir hayır kuruluşu, bir dernek, bir grup bir araya gelip ya bu hükümete bunu söyleyelim ya. Söyleyelim, bu nereye gidiyoruz ya? Yok. Ve sanki herkes bu durumda memnundur. Bakıyorsunuz kadın çarşaflı, yanındaki kızı göbeği açık. Kıçı açık. Böyle bir şey olur mu? Yani hakikaten çok insan yani bu vaziyete bir yorum getirmek mümkün. Ve ben doğrusu Allah'ın büyük gazabından çok korkuyorum. Bakınız, Suriyelilerin başına geldi gördünüz değil mi? Allah muhafaza. Iraklıların başına geldi. Ben hiç unutmuyorum. Mardin'de bir Ramazan günü Irak'tan bir otobüs geldi. Baktım hepsi genç. Ve İstanbul'da büyük ihtimalle eğlenmeye gelmişler. Onların içerisinde belki oruç tutan tek bir kişi yok. O Saddam sırf toplumu dinsizleştirmek için her türlü yola başvurdu. Ama Allah da onun için yola başvurdu. Allah ona ne? Suriye'de de aynı. Suriye'de camilerde, çok affedersiniz, camilerde yıllarca hiç kimse girmemiş, sadece hayvanlar girmiş. Köpekler girmiş. Aynen. Yani bakınız, Allah Celle Celaluhu Müslüman bir topluma mühlet verir ama ihmal etmez. Yani Allah muhafaza, yani doğrusu ben böyle bir şeyden çok korkuyorum. Ama bizim baştakiler güya hepsi benim gibi inanıyorlar. Ya hayret ediyorum ya, kimse bir şey çıkmıyor. Bu Trabzon'da bir yurt görevlisi, yani vicdanı artık kaldıramadı. O kızlar Allah bilir nasıl, hangi bir kıyafetle ortaya yemekhaneye geliyorlardı, iniyorlardı. Bu dedi ki belli bir kıyafette insinler. Ya bu görevliyi cezalandırmak için yetkililerin tamamı yarışa girdi. Rektör hemen beyanat verdi, bu bizim görevlimiz değil. Vali beyanat verdi, bu bizim görevlimiz değil. Yurt kurmuş bu hemen onun hakkında soruşturma açtı. Ya birisi demedi ki ya bu ne yapmış? Yani Rabbim muhafaza etsin. Yani doğrusu mesela çok daha acısı. Her sene ben dikkat ediyordum. Böyle ilkbaharda böyle sıcaklar başlayınca Diyanet en azında bir hutbe, bir iki vaaz açık saçıklığa karşı yapardı. Şimdi onu da kaldırdı Diyanet. Diyanetçiler de bunu almaz.
Ve efendim demokratik bir ülkede. Ya böyle bir demokrasi batsın yerin dibine. Böyle demokrasi mi oluyor? Ya biz toplum olarak örfümüz yok mu? Ahlakımız olmaz mı ya? Peki burada duralım arkadaşlar. Fazla uzattık. Ve halifin nefsin.
Şimdi arkadaşlarımla belki dikkatini çekmiştir.